Bunu sevmedim. Bu iz silinmiyor.
Yapılan yanlışların izleri öyle kolay silinmez. Niye yapıyorsun bunları? Bu iyi insanların hayatlarıyla niye oynamak istiyorsun? Buraya niçin geldin? Onlardan ne istiyorsun? Neden onlara Bihaan Pandey numarası yapıyorsun? Bay Aryan Khanna?
Aryan Khanna. Çok uzun zaman sonra görüştük. Bana hala Aryan Khanna mı diyorsun? Seni görmeyi ne kadar çok istediğimi bilemezsin. Şimdi bana sarılıp abi demeyecek misin Manav?
Manav değil. Munna. Ben senin kardeşin de değilim. Annesini umursamayan bir adam benim nasıl kardeşim olur? Bırak!
Lütfen böyle söyleme Manav. Manav bak, beni bir türlü anlamak istemiyorsun. Ben neden, neden bilerek böyle bir şey... Bak, bak Manav, o bir kazaydı.
Kaza mı? Yani annemi öldürmenin kaza olduğunu mu söylüyorsun? Kaza değildi o. Sen bencil ve küstah olduğun için öldü annem. Anladın mı? Senin bu hayatta önemsediğin tek şey işin değil miydi ha? O yüzden annem arayınca açmadın. Ben o zaman okuldaydım. Beni nasıl arayacaktı ki? Ama seni, seni defalarca aramıştı. Kalp krizi geçiriyordu. Fakat yine de seni aramıştı. Seni defalarca aradı. Abini hiç durmadan aramıştı. Oraya gidip onu kurtarırsın diye düşünüyordu ama sen... Ama sen onu bir kere, bir kere bile aramadın.
Ben de yabancı delegelerle toplantıdaydım. Bir kere de beni anlamaya çalış.
Ah!
Yani toplantının uğruna mı öldü? Bir kez be. O telefonu bir kez olsun açabilirdin. Bir kez. O zaman onu hastaneye götürebilirdin. Hala yaşıyor olabilirdi. Senin her şeyin vardı. Ama benim hiçbir şeyim yoktu. Bir tek annem vardı. Ve sen onu benden aldın.
Hayır Manav. O hatam için hala kendimi affetmedim. Lütfen dinle beni.
Sakın affedeyim deme. Çünkü ben seni asla affetmeyeceğim. İşte o yüzden o gün o evden ayrıldım.
Manav, beni dinle.
Manav değil, Munna. Benim adım bu. Biliyor musun, bu eve geldiğimde Vani'nin babasının fotoğrafını görünce inanamadım. Senin ikizin gibiydi. Bu, bu da kim?
O benim babam.
O zaman ben de inanmıştım. Tıpkı onlar gibi. Ama artık yeter. Şimdi içeri gidip herkese senin Bihaan Pandey olmadığını söyleyeceğim. Sen aslında bencil, kötü, duygusuz bir insansın. Bay Aryan Khanna. Ve şimdi hem bu evden hem hayatımdan gideceksin.
Ben buraya senin için gelmedim Manav. Onun nedeni başka. Tanrı aşkına lütfen bir kere dinle beni. Lütfen. Şimdi beni dinlemelisin. Beni buraya çağıran kişi Thapki Bihaan Pandey'dir. Kardeşim, senin sevdiğin kızın annesi çağırdı beni. Her şeyi biliyorum. Ve bunların hepsini bana Thapki kendisi söyledi.
Sizden benim eşim olmanızı istiyorum.
Başta hemen reddetmiştim. Ama sonra bu aile hakkındaki her şeyi öğrenince senin de burada olduğunu öğrendim. O zaman buraya gelmeden duramadım Manav. Ben buraya ona yardıma geldim. Ama eğer sen hala benim gitmemi istiyorsan sorun değil, giderim. Bak kardeşim, ben gittikten sonra burada neler olacağını görmeyi hiç istemezsin. Bani buraya Tina'nın evliliğini bozmaya gelmiş. Böylece Thapki'yi üzmek istiyormuş.
Ben sadece onu durdurmak istiyorum. O çok inatçı bir kız Manav. Öfkesiyle her şeyi yok edecek. Hatta kendini bile. Sen bana öfkelisin. Tamam ama bunda onların suçu ne? Ben bir hata yaptım. Ve bu yüzden annemi kaybettim. Eğer sen de bunu yaparsan her şeyi kaybedersin. Hatta belki aşkını bile. Söyle Manav. Bani'yi sevmiyor musun? Bırak da sana yardım edeyim. Bani ile aranız düzelsin. Seni onunla evlendireyim. Belki bu sayede kardeşimi tekrar kazanırım.
Tamam. Madem istiyorsun, kal. Ama sadece Thapki teyzeye yardım için. Ben senin yardımını istemiyorum.
Manav, öyle deme kardeşim. Bu yaptığım hata için senden defalarca özür diledim. Lütfen affet beni.
Sen beni affet.
Sen neden babamdan af diliyorsun Munna? Konuşsana Munna. Babamla ilk defa bugün tanışmadın mı? Ne oldu?
Şey, Bani aslında bugün buraya geldiğimde Munna benden çok şüphelenmişti. Beni sorguya çekmişti. Yani sanırım o yüzden özür diliyor. Ama üzülme Munna. Sen doğru olan şeyi yaptın. Ve umarım hep böyle devam edersin.
Vay canına. Babamı ilk görüşte etkiledin ha Munna? Baba ben sana söyleyeyim. Munna çok iyi biridir. Hem bizim hikayelerimiz de neredeyse aynı. İkimiz de evlerimizden kaçıp aynı mahallede kaldık. Ve Munna bana gerçekten çok yardımcı oldu. O yüzden en yakın arkadaşımdır. Gerçek dostum. Ama... Ama artık hikayemiz aynı devam etmiyor. Çünkü ben ailemi buldum. Ama Munna'nın bu dünyada kimsesi yok.
Var.
Sen, bu aile, onun ailesisiniz. Ve ben de artık onun yanındayım. Bütün raporları aldım. Evet tabii. Ama birkaç gün ofise gelemem. Hı. Bazı işlerim var. Tamam. Ha bir de şirket bu yılda aynı kârı verecek. Unutma. Tamam mı?
Oğlum, sen burada kiminle konuşuyorsun? Hem de İngilizce.
Ben... Aslında ben...
<laughs> Öyle Thapki gibi niye kekeliyorsun? Rahat konuşsana. Hadi rahat. Hı?
Dur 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 yapma. Ne yapıyorsun? Tüküreceksen lütfen dışarı çık.
<laughs> Yuttum gitti. <laughs> Şimdi söyle bakalım. Öyle kiminle konuşuyordun?
Bak, bu kulaklık var ya. Ben bu kulaklığı kullanarak biriyle konuşuyordum. Anladın mı teyze?
<laughs> Ah teyze mi? <laughs> Bana teyze mi dedin sen? Hem de öz annene. Sen benim oğlumsun. Ben seni dokuz ay karnımda taşıdım ve sen bana teyze mi diyorsun yani?
Bak ya bir şeyler yemeği kes ya da sus, tamam mı? Her yeri pislettin.
Senin önünde yuttum ya oğlum. Sen bana tükürme deyince ben de yuttum.
Sen hiç terbiyen yok mu senin? Bundan sonra bir daha böyle bir şey yaparsan ister anne ol, ister teyze, bedelini ödersin. Anladın mı? İğrenç insan.
Oh, Tanrım. Bu sokak serserisi ne zaman böyle beyefendiler gibi davranmaya başladı ki?